Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Yeni bir hafta, yeni bir borsa heyecanı. Bakalım neler öğreneceğiz bugün dokuz Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi günü, haftanın ilk işlem gününde sizlerle beraberiz. Hafta sonu neler oldu? Cuma günü kapanışın ardından neler oldu? Hep beraber konuşacağız. Bir de yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz konuğumuz olacak. Ona endeksi soracağız. Trendde yeni yön nereye doğru olacak? Aşağı doğru mu, yukarı yönlü mü? Aziz Bey'in beklentileri neye yönde olacaktır? Merak ediyoruz. Sizin de sorularınız olacaktır mutlaka. Sorularınızı yorumlar kısmından bizlere yazabilirsiniz diyelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Güne başlarken programı dokuz Ocak yayınıyla başlıyor. Evet, birkaç yorum gelmiş. Hemen yorumlarınızı da okuyalım tabii ki. Halil İde iyi günler, iyi yayınlar. Cihan Bey demişler. Çok teşekkürler. Murat Uçar, günaydın Cihan, hayırlı sabahlar. Bereketli bir hafta olsun inşallah demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Yunus Bey, Özgün Bey, Ramço Kurt, Mehmet Bey, e, Hakan Bey, Mehmet Bey, Cem Bey, Cem Karabulut da günaydın demişler. İyi dileklerini söylüyorlar. Çok teşekkür ediyoruz ve son olarak da Murat Bey yazmışlar. Çok sağ olun. Hemen şöyle yurt içi haberlerimize bir başlayalım. Güney Kore ile başlıyoruz. Güney Koreli batarya üreticisi S K on, Koç Holding ve Ford ile ortaklık konusunda henüz karar alınmadığını açıkladı. Şirket müzakerelere son verilip verilmemesi konusunda da son kararın henüz alınmadığını belirtti. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada kullanılmış veya yenilendirilmiş elektrikli ve elektronik tüketim eşyalarının ithaline izin verilmediği bildirildi.
Erdemir'de dört bin iki yüz on yedi saat ücretli çalışanı kapsayan yirmi dokuzuncu dönem toplu iş sözleşmesi görüşmeleri anlaşmayla sonuçlandı. Erdemir, M E S ve Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası arasında toplu sözleşme imzalandı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası liralaşma stratejisi kapsamında bankaların menkul kıymet tesis oranını yüzde beşten yüzde ona yükseltti. Bazı şirketlerin bilanço tarihlerini de söyleyelim sizlere. Dördüncü çeyrek bilanço te-, tarihleri başlıyor biliyorsunuz. Ocağın son haftasında başlıyorlar. Şubat ayı boyunca da devam edecek. Akbank otuz bir Ocak'ta açıklayacak. Garanti Bankası bir Şubat, Yapı Kredi iki Şubat, Tofaş üç Şubat, Tüpraş sekiz Şubat, Koç Holding on Şubat, Aksa on beş Şubat, Coca-Cola yirmi yedi Şubat, Sabancı Holding bir Mart, Medical Park dokuz Mart ve BİMAŞ on üç Mart'ta bilançolarını açıklayacaklarını söylediler. Bu da, e, açıklanma tarihleri geldikçe biz de size güne başlarken programında aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Hemen şöyle dünya haberlerine de bir geçelim. dokuz Ocak dünya haberlerimizde ilk haberimiz Çin'den geliyor. Çin Merkez Bankası Kasım ayının ardından Aralık ayında da altın aldı. Asya Pasifik piyasaları Hong Kong ve anakara Çin'in hafta sonu karantinasız seyahate yeniden başlamasıyla sınırları yaklaşık üç yıldır fiilen kapalı tutan sıfır Covid politikasının sona erdiğini sinyalini verirken de yükseldiğini söyleyelim. Fed'in Aralık ayında elli baz puanlık faiz artırımına gittiği toplantısına dair tutanaklar çarşamba günü yayınlandı. Tutanaklarda Fed üyeleri gelecek ay yapacakları toplantıda faizi elli baz puan daha arttırıp arttırmayacağı veya faiz arttırım hızını bir kez daha düşürüp düşürmeyeceği konusunda da bir ipucu vermediğini söyleyelim. Citigroup Fed Mayıs'a kadar faizi yüzde beş virgül ellinin hemen altında bir seviyeye çıkaracak şeklinde bir tahminde bulundu. A B D Çalışma İstatistikleri Bürosu'ndan yapılan açıklamaya göre Aralık ayında tarım dışı istihdam iki yüz yirmi üç bin arttı. Piyasa beklentisi ise iki yüz bin artış gerçekleşeceği yönündeydi. Şimdi hemen piyasalarda hafta sonu yani Cuma günü kapanışın ardından alınan verileri açıklayacağız sizlere. Kısa bir aranın ardından devam edeceğiz.
Evet, Berkay Bey yazmışlar. Berkay Korkut günaydın, iyi bir seans olur inşallah demişler. Çok teşekkürler. Hilal Güngör günaydın, hayırlı seanslar demişler. Sabri Çakar günaydın Cihan Bey demişler. Günaydın Sabri Bey. Veysel Korkmaz günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Ramço Kurt bu yıl enerji hisselerinde bir hareketlilik başlar mı diye söylemişler. Ee, onu da Aziz Bey'e e, soracağız e, yayının devamında diyelim. Hemen şöyle bakalım. Celal Bey C N N haberleri sunsan yeridir demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun ilginize alakanıza. Nedim Bey de günaydın, iyi yayınlar, kolay gelsin demişler. Şimdi altı Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü kapanışta neler olmuş şöyle bir bakalım. Borsa İstanbul'la başlıyoruz. BIST yüz endeksi iki yüz yirmi beş virgül elli beş puan artarak beş bin üç yüz kırk bir virgül doksan altı puandan kapandı. BIST yüz endeksi güne dört virgül elli altı puan ve yüzde sıfır virgül sıfır dokuz kazançla beş bin yüz yirmi virgül doksan altı puandan başladı. Gün içinde en düşük dört bin dokuz yüz altmış bir virgül otuz bir, en yüksek beş bin dört yüz yirmi virgül otuz sekiz puanı gördü endeks. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül yirmi dört değer kaybederken holding endeksi yüzde bir virgül otuz beş değer kazandı. Sektör endeksleri arasında en çok kazandıran yüzde üç virgül otuz sekiz ile ulaştırma oluyor. En çok kaybettiren ise yüzde iki virgül yirmi dokuz ile inşaat sektörü olduğunu söyleyelim. Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı yüzde bir virgül yetmiş dört artışla seksen virgül sıfır sekiz dolardan işlem gördü. Şimdi hemen en hacimli beş hissemizi de ekranlara verelim. Teknik arkadaşım versin. Cuma günü kapanışın ardından Cuma gününün en hacimli hissesi Ereğli oluyor. on üç virgül bir milyar Türk lirası hacmiyle. Türk Hava Yolları ikinci sırada on bir virgül yedi milyarlık hacmi, Aselsan üçüncü dokuz virgül bir milyar, Kardemir'de yedi virgül iki milyarla dördüncü ve Emlak Konut Gayrimenkul sekiz virgül yedi milyarla beşinci sırada değil, Emlak Konut Gayrimenkul dördüncü sıraya geçiyor. Kardemir de beşinci sırada yer aldığını söyleyelim sizlere. Şimdi Aziz Bey'i yayınımıza alıyoruz. Kısa bir ara istiyorum sizlerden. Sonrasında sorularınız varsa tekrarlayayım. Sorularınızı yorumlar kısmına yazın. Aziz Bey'e biz de, e, soralım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Aziz Kaçmaz'la devam edeceğiz. Yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz bizlerle. Aziz abicim hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan'cığım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Her pazartesi seninle beraber haftayı beraber açıyoruz.
Evet.
Çok mutluluk verici, çok da güzel devam ediyoruz abicim. Endeksi soracağım sana. İlk önce bir hafta öncesini konuşalım.
Evet.
Cuma günü kapanışı da konuşalım ve o hafta neler olduğu hakkında bir konuşalım. Sonra bugüne geçeceğiz.
Evet. Şimdi geçen hafta Perşembe hiç beklemediğimiz bir şey oldu ve piyasa yüzde yedi düştü.
Evet.
Hiçbirimiz beklemiyorduk. Sabah da güçlü açmıştı aslında.
E, ne yazık ki hep bahsettiğimiz işte e, trendi takip edeceğiz, trendi takip edeceğiz dediğimiz trendi Perşembe günü aşağı yönlü kırdık.
Hı hı. Evet.
E, Cuma günü bir toparlanma oldu ki o yüzde yedilik düşüşte kapanış seansında biliyorsun yatırım finansman e, bir nokta yedi milyon T L mal aldı.
Hı hı.
E, bunu Cuma günü de sürdürdü ve tek başına açıkçası piyasaya biraz yön verdi. E, Cuma günü de yüzde üçün üzerinde yüzde dörde yakın bir artışla e, trende değdik ama içine giremedik ne yazık ki. Tekrar altında kaldık.
Evet.
E, geçen haftanın görüntüsü böyleydi. Totalde yüzde üç buçuk civarında bir eksi kapattık. Ama halen trend altındayız. Güvenli bölgede değiliz. E, şu an yirmi bir günlük ortalamanın üzerindeyiz.
Hı hı.
E, orayı takip edebiliriz. Bugün için rakamımız orada beş bin üç yüz yirmi seviyelerinde. E, bugün zaten büyük ihtimalle güçlü bir açılış olacak. Vadeli taraf harika şu an. E, çok iyi gidiyor. E, bugün muhtemelen açıldığımızın daha da üstünde kapatırız diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, bu haftayı da konuşacak olursak peşine hemen ekleyeyim.
Evet, tabii eklemeyi yapalım.
E, bugün güzel olur. E, yalnız bu hafta Astor halka arzı var.
Hı hı.
E, büyük bir halka arzı, iki nokta altı milyar T L büyüklüğünde ve T iki T bir bakiyeler geçerli değil. Hisse blokajı da olmayacak. E, bundan sebep salı ve özellikle çarşamba günü e, piyasaya bir satış gelebilir.
Evet. Hı hı.
E, katılmak isteyen yatırımcılar. E, Salı ve çarşamba günü özellikle işte hem kredili işlemlerde hem kaldıraçlı işlemlerde, işte kısa vade trade, gün içi trade'lerde e, dikkat edelim.
Peki dikkat edelim. Ee, bu hafta aslında Fed'in de bir açıklaması olacak. Senin beklentin ne yönde olur acaba?
Evet, bu hafta F E D Başkanı Powell konuşacak.
Hı hı.
E, Salı günü saat beşte. E, şimdi Cuma günü kapanıştan sonra A B D piyasaları çok güzel oldu. yüzde ikinin üzerindeydi.
Evet.
E, bu sabah da vadelileri de artıda. E, orada sanki böyle bir bahar havası var. Sanki konuşmadan iyi bir şey gelecek gibi. Son e, konuşmasında zaten faiz arttırdığı dönemde e, beklenmedik şekilde şahindi. Belki biraz yumuşatabilir. E, ona bakacağız.
Hı hı.
Perşembe günü çünkü e, tüfe verisi gelecek A B D'den. O da önemli. Saat dört buçukta. Beklenti yüzde altı buçuk. E, ben de açıkçası beklentinin altında kalacağını düşünüyorum. Üzerinde olmayacaktır. Baz etkisinden dolayı zaten her yerde düşüyor. Orada da düşecektir.
Hı hı.
E, o veriden sonra da o günden itibaren piyasada daha da güzel olur diye düşünüyorum.
Pekala, geçen hafta eksi yedilik bir e, düşüşün ardından e, hem yeni haftada hem de önümüze baktığımızda e, seçime kadar olan e, bu süreçte böyle bir düşüş tekrardan görme olasılığımız var mıdır?
E, açıkçası biraz zigzag olabilir. Yatay bantta bir zigzag olabilir. Ona dikkat etmek lazım. yüzde yedi beklemem açıkçası. Bu zaten senede bir ya da iki kere görebileceğimiz bir şeydi.
Hı hı.
E, birinciyi gördük, ikinciyi görür müyüz? Soru işareti. Ben beklemiyorum. Ama e, bir süre zigzag piyasa olabilir. E, akabinde zaten bilanço fiyatlamaları başlayacaktır.
Hı hı.
Orada da artık yön biraz daha yukarı yönlü olacaktır.
Pekala, Özgün Bey sormuşlar iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreği için hangi sektörlerin öne çıkacağını düşünüyor demiş.
Şimdi şöyle, yıl sonu bilançolar gelecek.
Ve çoğunlukla bilançolar iyi gelecek.
Hı hı.
Yani hep aynı şeyi konuşuyor gibiyiz ama işte bankalar iyi bilanço gelecek. İşte sanayi tarafından iyi bilanço yine gelecek. İşte otomotivden iyi bilanço gelecek. Ve burada işte telekomünikasyon, sigorta tarafı biliyorsunuz dokuzuncu ayda düzelmeye başlamıştı. Onlar şimdi yıl sonu bilançoları da çok güzel olacaktır.
Hı hı.
Yani genel itibariyle güzel bilançolar gelecek. İyi fiyatlamalar göreceğiz diye düşünüyorum.
Bankalar özelinde mi söylüyoruz bunu?
Bütün piyasa açısından söylüyorum.
Bütün piyasa içerisinde söylüyoruz. Pekala, şöyle bir bakalım. Bir soru daha vardı, onu da kaçırmak istemem. Bu yıl enerji hisselerinde bir hareketlilik başlar mı demişler. Ramço Kurt.
Başlar, bunu eğitimlerde de çok konuştuk, hatta çizdik arkadaşlarla. Arkadaşlar elektrik endeksi, enerji endeksi yüz elli puandan beş yüz puana yükseldi son birkaç ayda.
Hı hı.
Şimdi haliyle bunu sindirmesi lazım. Bu yataylık oradan geliyor. Biraz dinlenmesi lazım. Zaten teknik görüntüde de bir flamasyon, formasyon görüntüsü var, bir flama görüntüsü var.
Evet.
Bu tamamlandığında yön yukarı olursa açıkçası bir bu kadar daha prim yapabilir. E kaldı ki teşvikler vesaireler devam ediyor, enerjik kriz devam ediyor. O yüzden hani orta uzun vadede ben iyi olacaklarını düşünüyorum ama kısa vadede çok büyük şeyler beklememek lazım.
Pekala. Hisse sorularınız var. Hisse sorularınız için bildiğiniz üzere iki adet canlı yayınımız var. Hem pazar günleri borsa turnuvası hem de pazartesi. Yani bugün yirmi dakika programımız var. Yatırım uzmanımız Yasin Özdemir'le beraber saat dörtte on altı sıfırda YouTube kanalımıza bekliyoruz. Hisse sorularınız var ise orada sorabileceksiniz diyelim.
E, şimdi genelde gelen sorulara bakıyorum hisse tarafında.
Hı hı.
E, son dönem çok ciddi prim yapmış kağıtlar.
Evet.
Arkadaşlar bu sert yükselen kağıtlarda biraz dinlenme olması gayet normal. E, orada biraz sabırla beklemek gerekir. Bu konuyu da söyleyeyim.
Pekala. Bunu da bilgisini vermiş olalım. Halka arzın bu hafta olduğunu söylüyoruz. Onu da bilgisini veriyoruz. T iki e, geçerli olmuyor.
Geçerli değil. Nakit lazım.
iki günlük bir e, nakit de durması gerekiyor değil mi?
Evet.
Mesela ben T ikiyi de anlatalım bilmeyenler için.
Çarşamba,
Ben hissemi sattıysam iki gün o hisse, o parayla hiçbir hisse almamam gerekiyor.
evet, nakde dönmesi için takas süresini beklememiz gerekiyor iki gün. O yüzden en geç çarşamba satış yapması gerekir halka arza katılmak isteyen arkadaşların cuma günü katılabilsinler diye.
Cuma günü halka arzına katılın.
E, bu da bir baskı yaratacaktır piyasada.
Pekala. Bunu da bilgisini vermiş olduk. Abim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Cihan'cığım.
Zaten dün iki gün önce borsa turnuvasındaydınız.
Evet, maç muhalefetiyle <laughs> bir güne aldım.
Mertcan Bey'le. Evet, normalde pazar günleri olan program cumartesi gününü aldık. Derbi var diye. E, o yüzden de Galatasaray'ı da çok tebrik ediyoruz. Dün üç sıfırlık bir galibiyet aldılar. Vicdan Hanım günaydın, iyi yayınlar diyorum demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Abicim son eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Herkese güzel bir hafta diliyorum.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Bugün de yayınımızın sonuna gelmiş olduk. dokuz Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi günü borsa açılmadan önce şöyle bir yurt içi yurt dışı haberlerini aktardık. Cuma gününün verilerini aktardık. Aziz Bey'in kıymetli yorumlarını aldık. Başlangıçtan önce bir fikriniz olsun, bir beklentiniz olsun diye. E, umuyoruz ki beğenmişsinizdir, faydası olmuştur bu yayınların. Bizi tüm sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına izleyenlere, beğenenlere, yorum atanlara çok teşekkür ediyoruz. Bizler yarın on Ocak iki bin yirmi üç Salı günü dokuz otuzda sizlerle görüşeceğiz. O saate kadar şimdilik hoşça kalın.